Komşunu da al gel. Türkiye, Suudi Arabistan'daki turizm fuarında bu sloganla tanıtıldı. Fuarda baklava ve çiğ köfte gibi Türk lezzetlerine de ilgi büyüktü.
Baklava, çiğ köfte ve lokum. Türkiye'ye özgü tatlar Suudi Arabistan'ın Cidde kentinde düzenlenen yedinci Uluslararası Seyahat ve Turizm Fuarı'nda tanıtıldı. Cidde Başkonsolosluğu basın ataşeliği tarafından açılan standta Türkiye'nin sloganı "Komşunu da al gel" oldu.
Bu sene Cidde'de yedincisi düzenlenen Uluslararası Turizm ve Seyahat Fuarı'na katıldık. Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın çağrısına uyarak komşunu al da gel standını açtık. Cidde basın ataşeliği olarak Körfez ülkelerine Türkiye'mizin tanıtımını gerçekleştiriyoruz.
Fuara katılan Türkiye'nin Cidde Başkonsolosu Fikret Özer, Cidde Fuarı'nın her yıl kendisini yenileyerek önemli işlevler yerine getirdiğini kaydetti. Fuarda Türkiye standı büyük ilgi gördü. Kimi tatil yöreleri hakkında bilgi aldı, kimi yöresel tatlar hakkında. Çiğ köfte standına ilgi yoğundu. Arap turistler çiğ köftenin tarifini alabilmek için sıraya girdi. Türkiye standını ziyarete gelenlere Türk baklavası, lokum ve nar suyu ikram edildi. Türkiye yedi Nisan'da Medine'de de tanıtılacak.